Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Uzun zamandır çılgın alım yapmıyorduk. Biraz parayı bulduk. <laughs> Biraz parayı bulduk. <laughs> Bir yapak bakayım. Kapattım gözleri. Gates of Olympus'ta şöyle 200x'te başlarsak tadından kaymağından. Tadından kaymağından. <laughs> Kaymağından yenmez. Vaziyetleri bozmuyoruz. Yağlama ekibi muazzam başladı ki biraz daha ecuklar çarpan atar mısın dedem, bu neymiş? Kız! Sarılı. <laughs> Titrettin beni de titrettin. Nasıl dedem? Ayşe kırıyoruz table'ı. Kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Bir tık güzel başladık. Umarım devamında gelir derken kudurmuş gibi değerli arkadaşlarım. 3,5 yaşından beri dedi bile değiyor. <laughs> Değiyor. Ano! Yanıyorum Fuat abi. Bu ne? Doktor bu ne? <laughs> Oh, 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 oh. Joko, Joko. Joko belli oldu. <laughs> Bu neymiş değerli arkadaşlarım? Uzun zamandır böyle bir başlangıç. Belki 3 aydır, belki 4 aydır. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam! Bam! <laughs> Yardık dört işi. Nice bebeğim. Nice bebeğim. Uzun zamandır böyle görmüyorum dedim ama bu aralar biraz nazarlılık değerli arkadaşlarım. Yakından takip eden değerli dostlarımız bilirler. Bugün çılgın şeyler olacakmış gibi de duruyor değerli arkadaşlarım. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım ama şunu da bilin, sorun yaşayan arkadaşımız kaldır dedem, kaldır kaldır kaldır. Yok denecek kadar az. Ekstra bir sorun yaşarsanız da Telegram kanalıma bekliyorum. Oh be! Oh be, yandı buralar. İki tane yüzük mü? Ah yüzüğünü senin. <laughs> Ah yüzüğünü senin. Neler oluyor neler oluyor. 200x dedim. 200x'e çok yakınız değerli arkadaşlarım. Güzel de çarpanımız var. Şöyle yanlışlıkla bir şeyler biraz daha değdirdik. O yapsak yapmazsak mı? <laughs> Yapamazsak. Vallahi geliyor galiba. Kaldır. Kaldır zalimin oğlu. Ano yanıyorum. Lan neredesin? Kaldır şunu. Tüh senin yapacağın işi seveyim ya. Of. Yok hard kaçırdık değerli arkadaşlarım. Aynı satın alımda iki defa <laughs> yüzük şey taş patlattık. Neler oldu neler. At artık dedem şuraya bir çarpan. Yok be. Oh be. Yapıştır görek. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Vallahi muazzam oldu değerli arkadaşlar. Bu ne böyle, direkt 144 bin lira bir dakikada. <laughs> Şuraya çok da vites düşmeyelim. Madem hard deniyoruz, direkt kasamızı 200 bin lira yaptık değerli arkadaşlarım. Her zaman böyle olmuyor. Lütfen ve lütfen bu oyunları dikkatli oynayalım değerli arkadaşlarım. Sonra şöyle oldu böyle oldu, yan yattık, çamura battık konularına gelmeyin değerli arkadaşlarım. Üzülmenizi istemiyorum hiçbir zaman. Hiçbir zaman üzülmenizi istemiyorum. O yüzden bu oyunlar keyif için oynanır. Benden size söylemesi değerli arkadaşlarım.
3 çarpanımız oradan geldi. Hadi dedem. <laughs> Kaldır gel. Kaldır gel. <laughs> The link yok mu? The link. <laughs> Vallahi kudurmuş gibi değerli arkadaşlarım. Yeni bir rekor mu geliyor yoksa değerli dostlarım? Buradan daha önce ben ne kadar almıştım? Yarım milyon kazanmıştım eğer yanlış hatırlamıyorsam. Aynen yarım milyon kazanmıştım. En büyük kazandığım para da buydu değerli arkadaşlarım. Bakalım. Yani zannetmiyorum daha büyüğünü bugün kazanalım ama deneyeceğim yine. Elimden geldiği kadarıyla zorlayacağım değerli dostlarım, bilginiz olsun. Cüf cüf. Cüf cüf. <laughs> Ağzımı suya aktı, dur dedem kudurma. <laughs> Kız. Ayşo. <laughs> Say my name bebeğim. Yine güzel, yine fena sayılmaz değerli arkadaşlarım. Belki çok iyi değil ama çarpan tarafı güzel. Şuradan şu köşeyi bir patlatırsa taş düşüyor yine. Ah, tırmanıyordum, az kaldı. <laughs> Yağlama ekibi çekim merdiveni, tırmanacağım. <laughs> Tırmanmak istiyor. Vallahi muazzam başladık. Güzel de geliyor değerli arkadaşlarım. Ne olacak bu işin sonu bilmiyorum. Attık bu like'larımızı yağlama ekibi. <laughs> Siz sulayın. Siz sulayın. Kudurmuş bugün. <laughs> Bugün kudurmuş, kudurmuş, kudurmuş bu. Kudurmuş. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Çok tatlı oldu. At şuraya. Saru da geldi. Oh. At bir tane turkuaz. Ano neler oldu neler. <laughs> Neler oldu neler. Şıkkır şıkkır. Ulan bir serim test düşmezdim değerli arkadaşlarım. Sensational. Bam bam. Ah ah. Ah neler kaçırdık. Ahlar vahlar keşkeler. Önümüzdeki maçlara bakacağız değerli arkadaşlar ama uzun zamandır ben böyle yüksek performans bu oyundan görmemiştim. Çok da ayarımızı bozmadan böyle merdiven şeklinde ilerleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Şöyle birkaç satın alım daha yapayım. <laughs> Yapayım. <laughs> İbrahim iş yırtıldı ama zori. <laughs> Zori bebeğim, zori dedem. <laughs> Sana ne alacağım biliyor musun? Murat 131 gezdireceğim sana bütün Avrupa'yı. <laughs> Haydi dedem. Ya bu taşlar falan ne olmuş değerli dostlar? Oyunu bozduk mu acaba bugün yanlışlıkla? <laughs> Yanlışlıkla bir şey de yapmadım ama yanlışlıkla değdirdik mi yoksa? <laughs> Sizin gününüz nasıl geçiyor değerli arkadaşlarım? En popüler, en çılgın, en çok kazanılan slot oyunlarından biri olan Gates of Olympus oyunundayız. Gördüğünüz gibi geliyor valla. Ama uzun zamandır bu anı bekliyordum tabi. Yakından takip eden değerli arkadaşlar bilirler. Birkaç gündür özellikle son birkaç gün biraz nazarlıydım. Kazanç sağlasak bile zar zor sağlıyorduk değerli arkadaşlarım. O yüzden bugün muazzam fantastik başladık ama bugün biraz daha mega kasayla geldi. Bugün hard girdim bugün. <laughs> Hard turizm. Cıf cıf. <laughs> Haydi komşu. Haydi komşu buraya bir çarpan at. Lütfen buraya boş geçme. Çok tatlı burası. <laughs> Çok güzel burası. Bir tane kupa atmadım mı? Yanmadı mı buralar? Sıyırdı değerli arkadaşlarım.
Sıyırıyor değerli arkadaşlarım. Bir de Diko. Haydi komşu. Tam ham ham zamanı. Tam. Bir tane de büyük kasa böyle bir bonus ant yaparım değerli arkadaşlarım. Bu kasayla var ya muazzam olur. Fantastik olur. Şuraya bakın ya. <laughs> Vallahi bozuldu oyun. <laughs> Bozduk bozduk bozduk. <laughs> Geçtik arkaya. Sıra bizde. <laughs> Cüf cüf sırası bende. Cüf cüf. <laughs> Yüzük de geldi. Hayda. Bu nasıl bir şeymiş böyle ya? Ben nereden bileyim bu oyunun bu kadar vereceğini değerli arkadaşlar. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Son dakika bile yapışıyor. Normalde son 2 dakikada da link yapmaz. Son 2 spinde 2 dakikada nerede çıktı? Son 2 dakikada son 2 spin. Spin çılgın çılgın. Kendine gel. <laughs> Dellenme. Ne yapayım, Moni görünce delleniyor. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yerleştire yerleştire gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Merdiven şeklinde ilerlemeye çalışıyorum. Yani bileydim biraz daha böyle çılgın alımlar yapacaktım ama buna şükür diyeceğiz değerli dostlarım. Belki vermeyebilir de nereden bilelim? Nereden bileydim? Nereden bileydim çılgın? Neredesin? <laughs> Sen nerede? Sen neredesin? Yap şuraya bir çarpan. Yap bir çokomelli. Hep bir sona. <laughs> Hep sona doğru gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Zolu nerede alacağız bilmiyorum ama. Bilmiyorum ama hala çarpanımız yok bu satın alımda. Bozduk ya. Dört tersten bozduk. Ha çılgın ne yaptın? Son 3 spin öttürün biraz değerli arkadaşlarım. Öttürür mü? Yanacak mı buralar? Azalımın oğlu. <laughs> Bir yerde tabii ki bir taşa toslayacaktık. Biraz daha devam değerli arkadaşlarım. 140 bin lira. <laughs> The link, the link. <laughs> Haydi komşu. Haydi komşu. Craft Table'ın bacağı 3 çarpanı gördük değerli arkadaşlarım. Güzel, fena değil. 300 300. Money money'dir. <laughs> Her zaman yapıştırırım money görünce. Dayanamam, sabaha koyamam. Sizler neler düşünüyorsunuz? Gates of Olympus oyunu hakkında değerli yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Biraz açıldı gibi az önceki kötü gidişata biraz dur diyecek gibi <laughs> gibi de duruyor. Çok güzel. Çarpansız geçme burayı. Keyfimiz yerine gelsin. Aynen çılgın. Lan seni ben. Lan seni ben. <laughs> Çok seviyorum. Çok seviyorum. 3,5 yaşından beri saplarım. Nasıl bebeğim? Congo işte Congo hesabı muazzam gidiyor. 9 spinimiz var. Yine kendine geldi gibi değerli arkadaşlarım. Çarpanımız fena sayılmaz.
Güzel bir ekmek yiyeceğiz bugün. <laughs> Güzel bir çoko yiyeceğiz bugün galiba ama bozma. Bozma aşkım ayarımızı. Bozma aşkım ayarımızı. Yap bir sonraki çok elini. Gitti güzelim çarpanlar boşa. <laughs> Birkaç tane daha alalım değerli arkadaşlarım. Şöyle bir tane daha yapıştıralım. Şöyle güzel bir ödüllendireceğiz kendimizi tabii ki ama. Bir tane daha yapıştırıyorum değerli dostlar. Bunun üzerine bir tane çılgın bonus hunt yapacağım. Şöyle 200 bin liralık çılgın bonus hunt düşünüyorum. Bakarsınız daha da çılgınlığı yaparım. Buradaki kazanca endeksli olarak şöyle güzel bir şey de yapacağım. Çok değdirmeye başladım ya. Hastalanmaya başladım. Ne oldu? Değil mi? Aşkımız buraya kadar mıydı dede? <laughs> Ecuk daha ötüreydin alışmıştık oysa ki. Ah, çarpan bile gelmez oldu değerli arkadaşlarım. İkiyi gördük sonunda. Ufak bir canlı gördük. Canlıyı gördük. <laughs> Devamı gelin bilmiyorum, vaziyetleri bozmuyoruz. Haydi aşkım. Bir ham ham yapak. Ah, scatter'ını yedim. Bir scatter yap. 6 çarpan iyi. 8, 10 çarpanımız oldu değerli arkadaşlarım. 625 lira buradan geldi. Son 4. Olur. Oradan bir yeşil düştü mü? Ah, yine sıyırdı. Yani böyle bitirirse daha fazla devam etmeyi düşünmüyorum değerli arkadaşlarım. Biraz yolluk falan atarsa bir satın alım daha yapıştırabilir miyim? Bakacağız. Nabza göre şerbet tabii ki her zaman olduğu gibi. Güzel ekran mı burası? Yürür mü? Yanacak mı? Kaldırdı. <laughs> Ne geldi ona görelim. 10.000 daha bıraktık. Bir daha yapıştıralım değerli arkadaşlarım. Sanki gitme kal der gibi. Bırakacak normal şartlar ama bir daha bir öttürek şöyle hızlıdan. Böyle hızlıdan. Böyle nefes arasız arasız aynen. Haydi ekmek düşmanı. Haydi kız. Zelli. Belki gitme kal işareti olabilir değerli arkadaşlarım. O şöyle müsaadenizle bir tık daha şansımı denemek istiyorum. Şöyle güzel bir 100 bin lirayla ayrılacağız bugün tabii ki ama neden daha iyisi olmasın? Neden ecük daha? <laughs> Neden ecük? Ecük de emcük demeyelim. Yapma dedem. Ah dedem. Böyle şıkır şıkır güzel günler geçirmeni diliyorum değerli arkadaşlarım. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli güzel yapışım trak içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Daha iyisi olabilirdi. Buna şükür diyoruz. Güzel kazancımız var. %100 bin lira muazzam bir para. Uyalarımı kulak arkası yapmayın. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Yaşarsanız her daim yanınızdayım. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.